Aa, çok güzel.
Şuna bir bakayım mı?
Dur dur evde bakarız hadi.
İpek! Ya sana ne diyeceğim? Senin bu Kerem seni bugün hiç aramadı. Acaba başına bir şey gelmiş olmasın Allah korusun.
Beter olsun ya. Aslı anma şunu artık bana. Yemin ederim şükür namazları kılacağım. Havai fişekler patlatacağım. Düştü galiba yakamdan o.
İpek! İpek!
Yok ama artık ya.
Ay bu o mu? Ay bıyıklı.
Ta kendisi. Kişisel kabus. Karmamın tokadı. Evrenin beni cezalandırma şekli.
Selam kızlar. Hanımefendi, merhaba. Kerem'im ben.
Ben de Aslı çok memnun oldum. İpek sizden çok bahsetti. Sürekli anlattı, hep andı.
E ne yapsın? İnsan sevince duygularını tutamıyor ki. Ama bana öyle mi? Hep naz, hep naz. Değil mi hayat? Değil mi canım?
Canın çıksın canım. Ya sen beni bu sefer nereden buldun ya?
Nereden buldun? Nasıl, nasıl?
Gönül abla söyledi. Bizim komşu. Gönül abla. Kendisi burada güvenlik. Seninki burada diye mesaj attı bana. E ben de geldim.
Aslı.
He.
Üstüme toprak at. Ölmek istiyorum. Ne gülüyorsun?
Maşallah.
<laughs> Maşallah. Maşallah. Aslı sen ne aç bir insanmışsın ya. Biz evde seni doyurmuyor muyuz? Bir kağıt helvaya 3-5 balona sattın beni resmen pes.
Niye öyle diyorsun canım arkadaşım? Biz hamburger yiyip kahve de içtik. Değil mi Kerem?
Evet. Aslı'ya yüklenmesene İpek. Ne güzel geziyoruz işte.
Gezmiyoruz Kerem, gezmiyoruz. Sen bizim peşimizden ayrılmıyorsun. Ha bu da seni kullanıyor. Ben de size sabrediyorum.
Sabır mabır geç şimdi onları da. Sabahtan beri bir şey yemedim. Benim kafam hala orada. Sen niye bir şey istemiyorsun?
İstiyorum Keremcim, İstiyorum ben bir şey. Ama imkansız. Seni hiç tanımamış olmayı istiyorum.
Konuyu değiştirme, kızıyorum bak. Böyle olmaz. Az yiyorsun az. Kibrit çöpü gibi geziyorsun etrafta. Hem ileride çocuğumuz olduğunda sütü gelmeyecek.
Bak Kerem bu konuda çok doğru söylüyor. Çünkü hamilelikte beslenme çok önemli.
Allah! Sen niye beni bu delilerin arasına koydun ya? Tabanıma kuvvet var bari kaçayım.
Ay, kaçıyor. Koş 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 koş. Ya biz şaka yapıyoruz güzel arkadaşım. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha.
Niyeyse sinirleri bozuk. Neyi içine atıyor anlamıyorum ki.
Ya bırakın beni ya. Sinirlenemiyorum artık zaten. Kızamıyorum yani. Geçmiş günahlarımı sorguluyorum. Ben kimin ahını aldım acaba ya?
Oo Kerem, yengeyi aldın geziyor musun?
Hayır ya. Yenge mi dedi o? Ya sigortacısı, güvenlikçisi, tamircisi. Siz teşkilat mısınız ya? Çekirdekçi de mi arkadaşım?
Ya enişte. Acaba 100 gram da çekirdek mi patlatsak ha?
Patlatalım tabii baldız ya. Mücahit abi. Ya bize bir 100 gram atsana şöyle kavrulmuşundan.
Koy koy daha da koy daha da koy.
Alın canım.
Tabii ya.